Alo.
Alo, merhabalar.
Merhaba, Paşa Döner.
Ee, döner var mı?
Var.
Dönmez var mı? <laughs> Alo.
Alo.
Döner var mı?
Var.
Dönüyor mu?
Dönüyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kim var orada?
Buyurun.
Şu an dönercide kim var?
Mehmet ben.
Mehmet'le sen mi varsın yoksa Mehmet misin sen?
Şu an Mehmet'im ben.
Yanında başka biri var mı?
Yok. Tekim şu an.
Ya ben orada bir tane Ahmet diye bir tane çocuk vardı. Ben ona aşığım da uzun süredir. Aslında onun için aradım. Çalışanlardan Ahmet diye bir çocuk vardı. Genç bir çocuk.
Ahmet abi patron.
Aa, patron mu o kendisi?
Evet.
E gelmiyor mu bu saatlerde, orada olmuyor mu?
Oluyor ama bugün işi vardı, gelemedi.
Of,
Siz kimdiniz?
ben Esra.
Ha.
Sizin işiniz var mı?
E, var şu an.
Kaçta kapatıyorsun orayı?
Döner bitince kapatıyorum.
Ne kadar kaldı döner?
Ne oldu ki?
Allah, şu an gerçekten çok azmış durumdayım ve evde yalnız başıma oturuyorum. Normalde Ahmet gelirdi sürekli beni burada şey yapabilirdi. Sürekli beni tahrik ederdi, mutlu ederdi. Ama şimdi eğer sen yalnızsan sen gelir misin?
Gelemem şu an.
Ben gelsem tezgah altı yapabilir miyiz? Böyle bir durum olabilir mi?
Efendim?
Ben gelsem tezgah altı durumu olabilir mi?
Ha. Ya ee,
İstersen istersen FaceTime'dan arayayım, cam, camlı konuşalım. Cam, camlı arayayım mı seni camlı?
siz döner istiyor musunuz?
Döner istiyorum. Sen kim getirecek döneri?
Eleman.
Eleman kaç yaşında? Ha?
Yaşı fark ediyor mu?
Bilmem. Fark eder mi?
Eleman bizim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ben sana şey desem, eee, gelirken salatalık, fazladan salatalık koyabilir mi? Bütün salatalık içine. Ekmeğin arasına.
Olur. Koyarız.
Ekmeğin arasına. Tamam, iki üç tane salatalık bir ekmeğe koyar mısınız? Bütün.
Bir ekmeğe.
Evet, bir ekmeğe üç tane bütün salatalık.
O olmuyor ki bizde. Biz döner istiyorsanız göndereyim.
Kaçlık var döner?
Nasıl yani?
Yirmilik var mı?
Yirmilik.
Yirmi üçlük var mı?
Yani bir tane, iki tane lavaş, et, tavuk.
Et istiyorum ben.
Tamam, nereye?
Götür beni gittiğin yere. Ben geliyorum, almaya geliyorum ben. Alo.
Kaç tane olacak?
Sen hazırlama, ben gelirim, orada yaparız bir şeyler. Bir şey söyleyeceğim. Beni o döner tezgahına çıkartıp böyle çevire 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 yapamaz mıyız? Öyle bir şey. Hı?
Siz e, Ahmet abinin arkadaşıydınız değil mi?
Evet. Yok, Ahmet'i tanımıyorum. Ahmet'ten hoşlanıyorum.
Anlamadım.
Ahmet'i tanımıyorum. Ahmet'ten hoşlanıyorum. <laughs> Özür dilerim, bir öksürdüm, kusura bakmayın. <laughs> Özür diliyorum gerçekten. Çok, çok kusura bakmayın gerçekten.
Önemli değil. Siz e, burada mı yiyeceksiniz, gelecek misiniz?
Ben gidip orada yerim seninle beraber.
Allah.
Olur mu?
Şimdi ben size göndereyim mi, gelecek misiniz? Buna
Ben ben gelir yerim.
tamam, hazırlıyorum ben o zaman.
Evet.
Tamam.
Sen hazırlama. Ben gelince hazır.
Kaç tane?
Ben gelince beraber hazırlarız. Ben döneri keserim, sen beni kesersin. <laughs> Olur mu? Kapattı, <laughs> kapattı yavşak.